Merhabalar arkadaşlar. Wolfenstein'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Anya bizden ne istemişti? Bir taş parçası istemişti galiba. Onu da dışarıda buluruz diye düşünüyorum. Buradan mı gidelim? Hemen gidelim bakalım hızlıca. Bu taş parçasını sanırsam arkadaşlar bulduğumuz bir formülle yok etmeye çalışacağız anladığım kadarıyla ama bir dakika. Ha, enteresan. Bu arkada mı kaldı? Bir dakika, arkada arkada kaldı. Arkadan bir şey almamız mı gerekiyor önce? Ne unuttuk arkada? Hemen hızlıca çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak arkada? Hemen solumuzda giriyoruz. Giremiyoruz. <laughs> O da ne? Nereden geldi o gülme?
You need keys.
Nereden geldi? Anahtarımı istiyorsun? Heh. Sen mi konuşuyorsun?
I saw Fergus leaving there earlier.
<laughs> Fergus'u gördüm daha önce orada diyor.
He has keys.
Evet, onda diyor arkadaşlar. Anahtar onda diyor. Bakalım hızlıca Fergus'u bulmaya çalışalım ama Fergus'un nerede olduğunu da unuttuk. Biraz vakti oldu açıkçası. Yani uzun zaman oldu oynayalı oyunu. Ee, neredeydi Fergus? Üst katta mıydı? Hemen hızlıca bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Fergus, Fergus, Fergus neredesin? Heh, şurada. Tamam arkadaşlar, açalım bakalım.
Fergus, I need the keys to the archives.
Arşivlere ulaşmak için anahtar istiyoruz diyoruz arkadaşlar. O da diyor ki tamam bekle hemen vereceğim. Ne oluyor?
Fuck! Fuck! Fuck!
<laughs> Çekmeceyi açamadı diye sinirlendi arkadaşlar.
Blazkowicz, I don't know how much longer I can keep doing this.
Daha ne kadar bunu yapabileceğim diyor. Yaşlandım bayağı diyor. Bir problem yok diyor.
Right?
Yapacağız hep beraber diyor Blazko'da.
How much longer?
Ne kadar daha ne kadar uzun yapabileceğiz diyor. Bilmiyorum diyor.
Nothing. Everything. It's about that boy, goddammit, Private Wyatt.
Ee, Private Wyatt varmış. Vardı ya arkadaşlar. Onu öldürmeyip e, onu seçmeyip bunu seçmiştik. O ölmüştü.
He was young. He had potential.
Onun genç olduğunu diyor.
He could have given us a future.
Onun potansiyeli olduğundan bahsediyor. O bize bir geçmiş sağlayabilirdi diyor.
You and me. He's from the past, running away with no willpower.
<laughs> Ben bir mumyayım diyor. Ben bir şey yapamıyorum gördüğün gibi diyor.
I made the wrong choice. Well, that's fucking obvious, isn't it?
Kötü bir seçim yaptım sence diyor.
I was ready to die. I would have done it gladly.
Ee, ben ölmeye hazırdım diyor.
I worked my ass off to save that boy, Blazkowicz, and you fucking pissing away about him.
Ölsem de memnun olurdum diyor.
Remember Prendergast? That fucking kid, he could endure anything. Now he's gone. They're all fucking gone. And you're stuck with this useless fucking skeleton. I mean, tell me,
O ve diğerlerinden bahsediyor. Hepsinin de ondan daha iyi olduğunu bahsediyor Fergus arkadaşlar daha önce.
who's gonna take over when we're too damn battered to strap on the holsters anymore?
Evet, bayağı kötü bir durumda Fergus anlaşılan şu an itibariyle ki helikopterleri getirdik. Yani bu kadar canının sıkın olmasının sebebi ne onu anlamıyorum. Büyük ihtimal Private Wyatt'tan arkadaşlar, onu kaybettiği için psikolojik bir bunalıma girmiş. Ee, ama umarım toparlar kendini Fergus. Bilmiyorum ne olacak arkadaşlar oyunun ileriki bölümlerinde. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Anahtarı aldık. Neredeydi?
I have you for clues.
Buradaydı.
Your simian
Ne alıyorduk buradan? Heh, bunu alacağız. Tamam, devam edelim. Piyasada var mı bir şeyler? Hızlıca bakıyorum bu arkadaşlar. Evet Anya, al bakalım Anya'cığım.
Have you looked for the concrete sample?
Aa, yüzümüze bak istersen bir konuşurken. <laughs> Az önce hiç öyle değildi ama. Hareketi görüyor musunuz arkadaşlar? Buldunuz mu diyor taş parçasını senden istedim. Yüzümüze bakmadan yani. <laughs> Tamam, bulacağız, acelesi yok. Gidiyoruz hemen. Ee, nereye gidiyoruz arkadaşlar? Heh, şurada. Tamam, alalım hemen.
There's a patch of hole. Need a circular saw to cut a sample. Gotta be some power tools nearby.
Kesici bir aletin olduğundan bahsediyor. Yakınlarda olabilir diyor. Heh, bulduk. Oo, ne oluyor? Aşağıya düştük arkadaşlar. İyi misin diyor, oradan bağırıyor. Max orada.
Quite a fall there, Mister Big Cheese.
<laughs>
You're in the sewer system now. You will find your way back here if you have a look around, yeah?
Kanalizasyon bölgesindesin diyor şu anda ama çıkış var diyor. Çıkışı bulmaya çalış bakalım diyor. Ama neredeyiz arkadaşlar? Biraz tedirgin olmaya başladım. Silahımızı da çıkardığımız için e, demek ki buralara biz hakim olmayabiliriz. Buradan bunu anlıyoruz. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Oo, yüklemeler bir şeyler. Oyun yükledi. Bir dakika. Atladık karşıya, var mı? Evet, lazer var. Makinalı tüfek mi? O mu? Bakıyorum arkadaşlar. Aynen. Evet, aldık neyse ki. Neyse ki aldık. Nasıl geçeceğiz arkadaşlar oradan? Orada bir şey mi var? Yok gibi. Kapı kilitli. Ha, şurada. Tamam. Tamam, burada. Hemen şarj edelim. Niye şarj? Ha, tamam. Bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Göz teması kurmanız <laughs> gerekiyor şarj aletiyle. <laughs> Anya bizimle konuşurken hiç göz teması kurmuyor ama yani oyun. Bir ayar çek bize de. Biz de zaman zaman şarj edebilelim bakmadan oraya. Şarj aletine. Neyse, bakıyoruz arkadaşlar piyasaya hızlıca ne var ne yok diye. He, şunları da alalım. Yalnız bunlar beni biraz <laughs> tedirgin ediyor arkadaşlar. Bunlar bir şeylerin çıkacağı anlamına da geliyor zaman zaman. Bakalım ne çıkacak başka. Hızlıca piyasaya bakıyorum. Can aldık buradan. O da ne? Orada bir şey vardı. Bir can daha mı? Bazen bu enteresanlık, yani o bölgeye geldiğimizde birazcık daha büyük yapsalar arkadaşlar yakalama kapasitesini, illa da oraya bakıyor olmanız gerekiyor. İlla görmüş olmanız gerekiyor. Ee, birçok parçayı yerden alırken can olsun, silah olsun, başka şeyler kaçırabiliyorsunuz o yüzden. Biraz daha dikkatli olmanızı istiyor oyun herhalde. Kayıyoruz, zıplıyoruz, hopluyoruz arkadaşlar. Ne var diye bakıyoruz piyasaya. Hızlıca ilerlemeden önce. <laughs> Hadi bakalım. Oo, bir tane de burada var. Bir dakika, gördü mü bizi? Görmedi. Aman. Birkaç tane yolladı kerata. Neyse, aldık hızlıca. Keselim hemen bunu.
Süper. Şimdi o pompalı aldık arkadaşlar. Pompalı aldık ama bu hiç hiç de alamet değil. Ee, bakıyorum piyasaya. Evet, evet. Drone sesleri, drone sesleri kaç. <laughs> Blasco kaç hemen. Makinalımızı, e, pompalımızı alalım mı arkadaşlar? Makinalı değil tabii ki bu. Ha, bu zaten öldürdüğümüz olan. <laughs> Bir daha ateş etmiş olduk. Neyse, bakıyorum piyasaya. Neredesin? Buraya geleceklerini düşünmüyorum pek. Vurduk, kaçıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bir tane daha o indi. O indi. Hemen kaçıyorum tekrar. Niye kaçıyorsun derseniz <laughs> arkadaşlar, iki tane kurşun alıyor. Denk getiremezsek e, öldüremezler büyük ihtimalle. Hani biraz daha gerçekçi olsun. Bizi hiç vuramasınlar gibi bir... Bak vurdu mesela bu. Birkaç tane yolladı. Kurşun varmış hala. Alalım kurşunları. Bir tane daha geliyor. İki tane oldular. Kaç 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 kaç. Pompalının etkisi bayağı güçlü ama arkadaşlar bayağı yerinde ama e, iki tane alıyor olması biraz sıkıntı. Galiba vurduk onu. Orada birini vurduk ve patlamanın etkisiyle öteki de gitti. <laughs> Süper. O bir tane daha geliyor. Uzakta biraz ama. Biz ne yapalım? Bunu alalım mı? Bu bayağı ileri atabiliyor arkadaşlar. Denk getirebileceğiz mi? Bir. Hadi bakalım. Tamamdır, aldık onu da. Aldık onu da, orada yıkıldı gitti. Evet, pompalıya dönelim. Hoşuma gitti arkadaşlar. Açıkçası pompalı gerçekten hoş. Pompalıları herkes sever zaten. Attığınızda yakındaysa alıp götürüyor. Hiç affetmiyor. Ne olursa olsun yani karşınızdaki. Ee, ne yapalım? Burada bir şey unutmuş olabilir miyiz? Ya da buraya gelmedik zaten de. Hemen hızlıca bakalım üstünde ne var diye. Cam var. Buradan karşıya aa, koşarak atlamam lazımdı. Neyse şuradan çıkalım. Belki hayırlısı daha e, bu olacaktır. Hemen buradan gidelim. O bir cam, bak cam bulduk. İyi ki buradan gelmişiz arkadaşlar. Ama bir dakika şimdi. Ne yapacağız? Düz devam edelim mi? Düz devam ediyoruz ama arkadaşlar tedirginliğim hala devam ediyor diyecektim ki sesler, drone sesleri geliyor yine. Evet, evet, evet. Neyse ki buraya giremezler diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Evet, giremiyorlar. Harika. Az önce yaptığımızı yapacağız arkadaşlar. Ateş edip saklanacağız. <laughs> Denk de getiremiyoruz. Adamların bizim görüşümüze olan etkisi nedir onu çözemiyorum. Böyle görüntü kayıyor değil mi arkadaşlar? O nedir onu anlayamadım yani.
Ne yapıyor? Ku-, çok fazla ses çıkartarak beynimizi mi sulandırıyor? Ne yapıyor? Çöze... Ne oldu? Kendi kendine mi öldün? Ne yaptın orada? Bir şeyler yaptı ama arkadaşlar. <laughs> Galiba onu bir defa denk getirdik ama yine de öldü. Bunlardan zırh gelmiyor mu bize diye bakıyorum ama gelmiyor sanırsam arkadaşlar. Neyse. Hadi çıkalım artık buradan. Çok durduk Blasco. Hadi Blasco'cum. Yardır abicim. Herhalde bitmiştir diye ümit ediyorum arkadaşlar. Bayağı bir drone'la uğraşmak zorunda kaldık. Var mı başka? Orada bir kapı var. Aç abicim kapıyı. Overcharge ettik hemen canımızı. Ee, var mı başka bir şeyler? Piyasada yok gibi görünüyor. Aşağıya gidelim. Kapı diğer taraftan açılıyor diyor. Bu kapı da açılmıyor. Tamam, yukarı çıkacağız tekrar. Ve burada bir anlam ifade etmedi burasının. Bizim için bir anlam olmadı arkadaşlar. Can almak haricinde can tabii önemli ama şu an için bize çok gerekli değildi. Neyse buradan. He, şuradan çıkıyoruz. Ne yaptık? Geldik mi oluyoruz yani buradan çıkınca? Umarım öyledir. Daha fazla drone'la uğraşmak istemiyoruz şu an itibariyle arkadaşlar. Güzel bir pompamız olsaydı aslında zevkli dronları da indirmek. Ee, bakıyorum piyasaya yine bir şeyler var mı diye. Yok gibi arkadaşlar. Yattım yere tekrar. Sağda baktık, sola baktık, çıkmadı bir şey. Var mı orada? Orada da yok. Tamam, harika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve gelmiş olduk. Evet, şu an git diyor. E, taş parçasını kopar diyor. E, zaten tam oraya gelmiş olduk. Merhaba, biz geldik. <laughs> Hoş geldiniz diyor.
Howdy, cowboy.
Hoş geldin diyor yani arkadaşlar. Ee, bakalım buradan bir şeyler yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Tabii helikopteri istediğimiz zaman alıp çıksak süper olur değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse, ne yapalım? Keselim mi? Ne oluyor? Oo.
What the damn hell are you doing?
Ne yapıyorsun diyor. Ne yapıyor gibi görünüyoruz. Science Project dedik biz arkadaşlar. Bilim projesi yapıyoruz. <laughs>
Sorry, pal. Didn't know he'd flip out like that.
Bilmiyordum diyor öyle bir şey yapacağını.
That his son?
No.
Oğlu mu onun diyor. Değil diyor.
Well, kind of.
O gibi diyor.
I don't know.
So not a son.
Bilmiyorum diyor sonra da. Oğlu mu değil mi?
Used to be Klaus had a son, born during the war, a miracle, he called it.
He.
They had tried for years to have a child, him.
Ha. Klaus o büyük adam arkadaşlar. Büyük değil de küçük olan yani babası gibi davrananın çocuğu olmuş ama
Well, maybe that's pretty good father.
The child was born with a club foot.
geçmişte çok uzun zamanlar sonrasında
Klaus knew, of course, what that meant. He begged the doctors not to report it to the authorities.
çocukta bir problem mi varmış?
When secret police showed up to take the boy away, Klaus and his wife tried to stop them.
Bir şey varmış. Tam orayı kaçırdım ama arkadaşlar.
The wife died from a bullet to the head. The child, too.
Oo.
Klaus
Saklamaya çalışmışlar Nazilerden bunu. Naziler de bunu öğrenince arkadaşlar hem karısını hem de çocuğu kafasına birer kurşun sıkarak öldürmüşler.
never forgive.
Ondan bu adam Alman olmasına rağmen Nazileri hiçbir zaman unutmayacak, hiçbir zaman affetmeyecek diyor arkadaşlar. Biz de hemen taş parçasını alıp gidelim buradan. Daha fazla vakit harcamayalım değil mi?
Hadi bakalım, enteresan.
Maybe check on Max.
Bir insanın kendi nation'ına, yani kendi e, ülkesine düşman olması oluyor mu?
See if he's okay.
Oluyor demek ki. Evet, ne yapalım? Buradan gidelim arkadaşlar. Ama Naziler şimdi tam olarak Almanlar demesek iyi olur arkadaşlar. Onlar farklı. Biraz daha ne bileyim askerleri özellikle farklıydı herhalde zamanında.
I know, I know, but the equation made sense yesterday. I saw it with such clarity.
Ee, bunu açmaya çalıştım diyor.
And now it's meaningless.
Çok da mantıklıydı ama açamıyorum şu anda diyor. Vermiş oluyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Thank you, William. Give me some time to analyze this. I think I'm onto something.
Evet, analiz etmem lazım diyor. Bana biraz zaman ver diyor. Bu arada Fergus'un yanına geldik arkadaşlar.
Gum.
Sakız ister misin diyor.
Good. Cherry.
Kirazlı.
Nah. I'm good, thanks.
<laughs> Garip olurdu Blazko'nun çak sakız çiğniyor olması değil mi arkadaşlar?
Hübe concrete. The essential building material of the Reich. It's based on a dot E technology.
Radyasyon teknolojisiyle yapılmış diyor.
It's almost perfect, but it's deteriorating over time, developing mold.
Neredeyse mükemmel diyor ama zamanla kötüleşiyor diyor.
Someone is tampering with the mix.
Şeyden, taştan bahsediyor arkadaşlar.
Someone who knows its secrets.
Birisi diyor bunun şeylerini biliyor diyor arkadaşlar.
I analyzed it and found a trace of this type of limestone that exists only in northern Croatia.
Gizli, e, nasıl yapıldığını biliyor açıkçası diyor.
Now, look at this. The name Set Roth. It appears three times in dot E shoot documents.
Seth Roth isminde. üç defa o dokümanların üç tanesinde arkadaşlar bu ismin geçtiğinden bahsediyor.
According to official records, he's been detained in nineteen forty-one in Łódź and sent off to a forced labor camp in Gorice in northern Croatia.
bin dokuz yüz kırk bir yılında
Now, this is where things get interesting. The labor camp excavates limestone from a quarry for manufacture of Hübe concrete.
Hırvatistan'da bulunmuş sanırsam.
I believe this is the place where we'll find Set Roth, a living member of Dot E Shoot.
Evet, Seth Roth'un olduğu bir yere gideceğiz arkadaşlar. Yaşayan bir Dutch member'ıymış, yani üyesiymiş.
Problem is, there are so many unknowns. This is an old man. Chances are he's dead already.
Bu zaten yaşlı bir adam diyor.
We can't assault a site of this magnitude and hope to locate him before the whole damn Nazi army arrives.
Ölme ihtimali, ölmüş olma ihtimali çok yüksek diyor arkadaşlar.
So what is the plan?
Someone needs to go in there and find him. Go undercover.
Biri gitmesi lazım oraya diyor. Bulması lazım onu diyor ve gizli bir şekilde yapması lazım bunu diyor arkadaşlar.
Volunteers.
Yani undercover, e, bir şekilde.
You ready for this, Blazkowicz?
<laughs> Yine Blazko'yu yönlendiler arkadaşlar.
So stupid.
Çok aptalca diyor.
I was arrogant. No one is ever ready for something like this.
Kimse bunu yapmaya hazır değil falan diyor arkadaşlar. Ama sonuçta ülkesini ve insanlığı kurtarmaya çalışan biri olarak arkadaşlar mutlaka ileride mutlu olacaktır. Ne oluyor orada çocukla? Çocuğa yemek mi vermemişler? Galiba ölüyor falan diyor. Babası mıdır artık? Kimdir arkadaşlar bilemiyorum. Kadın da orada pis pis ona vurdu. Çocuğu da ayağından kaldırdı. Öyle bir şeyler yaptı. Neredeyiz şu anda? Evet, Hırvatistan'a geldik gerçekten arkadaşlar. Bu adamın veya kadının... He, bunları görmüştük, hatırlıyor musunuz mu trende? Çok kötü. Az önceki kadın zaten oydu. Yani elinde bebeği sallayan bir ara... Aman aman aman.
Çok kötü. Çok kötü gördüler arkadaşlar.
Der frisst uns die Haare vom Kopf.
Çok büyük diyor. Pahalıya mal olur diyor onu beslemek diyor. Sanki bize hayvan gibi bakıyorlar arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ama sanki biz bunu bir yerden gördük dedi erkek olan, genç olan. Gözleri daha iyi görüyor. Öteki elli beş yaşında var belki kadın. Evet, bizi almış oldular arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar? Ne oluyoruz? Sağ elini makineye koy diyor. Koyalım hemen. Yalnız ne yapacaklar arkadaşlar?
Human beings. Like cattle in this place.
He, üstüne bir barkod gibi bir şey yapıyor.
Need to stay calm. Remember the mission.
Şimdilik sakin olmam lazım diyor.
Find Set Roth. Count to four. In there.
<laughs> En başında bir durum vardı ya arkadaşlar. Dörde kadar say, nefes al, sakinleşmek için hala onu yapıyor arkadaşlar Blasco. Hemen bakıyoruz piyasaya ne var diye. Oo. Oo. Dalıyorlar adama. Üç kişi. Teker teker gelsenize mi var? Öyle şey mi olur? Hayret bir şeysiniz he. Dalın bakalım. Hadi sıkıyorsa ikiniz oturun orada bir birebir dalın. Bir de adam zaten zayıflamış bayağı. Bu arada burası neresi arkadaşlar? E şuraya mı gideceğiz?
The first day is tough, my friend. Clear to accept.
İlk gün zordur diyor.
It gets no easier.
Ve hiçbir zaman kolaylaşmıyor diyor.
Go on. Now I can remember Nemir how many weeks long, months maybe. Not many survive for long.
Aylardır buradayız diyor. Çok fazla insan yaşayamadı diyor.
I was fighting the Nazis in Africa. I held them back for a while, Mark He was too strong.
Afrika'da Nazilere karşı savaşıyordum diyor arkadaşlar. Ama çok güçlüler diyor.
Now I just try to survive, dear.
Burada sadece yaşamaya çalışıyorum şu anda günden güne.
I'm looking for a man called Seth Roth.
Seth Roth isminde birine bakıyoruz dedik arkadaşlar biz de.
I've heard of him. Survived in here longer than any other. Even Block four, they want to go there to direct their uniform.
Duydum diyor. Burada bayağı uzun süre yaşayabilenlerden bir tanesi diyor. Block dörtte olması lazım. O da bize bağırıyor oradan konuşmayın falan diye.
Four prisoner over there, by your right, dressed in a Block four uniform. Say name is Milo.
Oradaki bir adamı gösterdi arkadaşlar.
I heard his wife is quartered in our block.
O bize yardımcı olabilir dedi.
Maybe that will convince him to trade uniforms, maybe.
He, kıyafetlerimizi değiştirmemiz gerekiyor adamla ki Seth Roth'u bulabilelim arkadaşlar.
You need to distract the guards first. I see.
Bakalım konuşabileceğiz mi? Ama ondan önce diyor gardiyanları bir şekilde dikkatini şey yapman lazım diyor arkadaşlar.
Think a way to distract the guards.
Bozman lazım diyor.
They're watching you closely.
Sana şu an çok dikkatli bir şekilde bakıyorlar. Bozacağız ama ne yapacağız arkadaşlar? Tam anlamadım. Bu aletlerle bir şeyler yapacağız. Vuruyorum ama bir şey de olmuyor. Bir dakika şimdi. Ne yapıyoruz? Millete de bakıyorum. Bakmaya çalışıyorum ama arkadaşlar çok da bir şey göremiyorum da. Kollar
Break your machine. The guards went crazy, what? Good trick if you want the guards off your back.
makineyi boz diyor. Makineyi boz ki diyor gardiyanlar deliye dönsün diyor. Böylece onların dikkatini bozmuş olursun ki adamla konuşursun gibi bir şey demeye çalışıyor arkadaşlar ama tam da çözemedim ne yapacağımızı. Yani e, vuruyorum ama bir şey olmuyor. Bir dakika. Ya şu kol...
Kırmızı ışık yanıyor. Ne yapıyor? Diğeri ne yapıyor? Ona bakayım. Kopya çekelim. He, tamam. Sağ tuş ve sol tuş bunları yapıyor arkadaşlar. Sağ ve sola bastık. Tamam. Bu şekilde çalışıyor ve bir şey yamuldu orada. Bir daha yapalım aynısını. Tamam tamam, anlaşıldı arkadaşlar. Bir dakika. Ya, oo. Parça niye düştü? Ne oluyor? Bozuyor muyuz şu anda? Vurmaya devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sağ, sol. Bir daha yanlışlıkla sola bastım. Tabi o zaman çalışmıyor. Sağ yapıyoruz tekrar arkadaşlar. Sol yapıyorum. Niye öyle yapıyorsam ortaya basacağıma sağ, sol, orta. Tekrar sol yapayım. Ama bu normal bir çalışma düzeni arkadaşlar. Bu halde yaparsam sanki bozulmayacak gibi geliyor bana. Yani bunu zaten diğerleri de bunu yapıyor. Ee, farklı farklı şeyler yapmaya çalışacağım. Sağ yapıyorum. Vuruyorum. Olmadı. Dumanlar çıkıyor ama sol yaptım. Bir dakika, bu aşağıdakini aşağıdakini mi alacağız yoksa? Parlıyor. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bunları ayarlayalım. Al, he, eğiliyoruz. Tamam. C T R L'ye basarak eğiliyoruz. Bayağı da büyük bir parça ve attı içeri arkadaşlar. Ve basıyorum galiba şu anda. Aynen, aynen. Oo. Hemen Milo ile konuşalım arkadaşlar. Sıkıntıdan dolayı diyor şu anda bir ara veriyoruz diyor. Düzelene kadar gelmeyecek. Çıkabilirsiniz diyor yani. Eğer zamanında geri dönmezseniz hem sizi hem yanınızdaki iki kişiyi öldüreceğim diyor. Bu arada konuşuyorum direkt arkadaşlar elemanla.
Milo, I know where they keep your wife.
Oo, eşinin nerede olduğunu biliyormuşuz arkadaşlar. Harika.
I'm in the same block as her.
Onunla aynı bloktayım diyor. Emin misin?
She's not dead.
Ölmedi mi diyor o da.
God, she lives.
Çok sevindi arkadaşlar yaşadığına.
Swap uniforms, you can find out for yourself.
Eğer diyor şeyleri değiştirsek diyor üstümüzdeki... Ama ikimizde de kırmızı var sanki arkadaşlar. Ben çözemedim. Onda herhalde başka bir numara mı var? Ne ara değiştirdik? He. Omuzumuzdaki o numara farklı sanırsam. B dört. Tamam.
Na, wie sieht's aus? Können wir wieder anfahren?
Tekrar başlatabilir miyiz diyor arkadaşlar askerler bu arada.
Mechaniker, die kommen erst morgen wieder.
Yarına kadar da gelmiyor diyor tamir edebilecek kişiler diyor. O zaman diyor kapatacağız herhalde bugün için diyor. Tamam.
Die Fabrik ist für heute geschlossen.
Bugünlük kapatıyoruz diyor arkadaşlar fabrikayı diyor.
Durch das rote Tor.
dört sola gitsin, altı da sağa gitsin diyor arkadaşlar. Block dört ve şu anda biz dört olduğumuz için sola gideceğiz. Adı Bombata'ymış. O da Blazkowicz'miş. <laughs> Çok komik. Dışarıda güvende ol dedik arkadaşlar. O da güvende mi diyor. Gülüyor falan. Şaka mı yapıyorsun? Yine güveni diyor arkadaşlar burada. Ee, Kat, Katja'nın arkasındayız. Herkesin ismi var yalnız. Enteresan. Tamam, çıkacağız abicim. Herkesin ismi var aşağı yukarı değil mi? Kime baksak ismi oluyor arkadaşlar. Demek ki bunlar bize bir şekilde ileride yardım... Bu adamın yokmuş bak, enteresan. Neyse. Ee, ha, o isimler şundan olabilir. Milo ile konuşmamız gerekiyordu içeride, o yüzden. Kimi bulacağız bu arada? Ha, Seth'i bulacağız arkadaşlar. Seth Roth'u bulacağız. Ama nerede bulacağız? Soru işareti o şu anda bizde oluşan. Ha, yakın görünüyor. Neredesin? Bir dakika. Şu içeride mi?
You see the knife?
Ha, şu köşede.
She...
Hangisi? İnşallah ölen değildir arkadaşlar.
You have you seen my daughter?
Kızımı gördün mü diyor. Seth Roth dedik biz de.
Look at this Shimshon. So much muscle of physique, what for?
Çok fazla kaslı olduğumuzdan bahsediyor arkadaşlar.
I'm not sure yet. You know of such
Seth Roth mısın? Emin değilim diyor. Seth Roth hakkında ne biliyorsun diyor.
Nazi technology.
Nazi teknolojisinin başı diyor Seth Roth için arkadaşlar.
You hear will rescue me. Who will rescue him?
Seni buradan kurtarmak için orada olduğumuzu söyledik arkadaşlar. O da diyor seni kim kurtaracak diyor. <laughs>
I swore never to betray the secrets of Das Yichud.
That you shouldn't diyor.
People are dying. The resistance calls on you.
O özel e,
So it's a transaction of sorts, right? My personal freedom for the secrets I swore to keep.
giz, gizli e, yaptığımız şeyleri kimseye söylememek için söz verdim diyor.
Permit me a moment to consider, Shimshon.
Biz de ona dedik ki arkadaşlar biz burada seni kurtarmaya ve insanlığı kurtarmak için buradayız dedik. Senin şeylerini çalmak için burada değiliz dedik arkadaşlar. Gizli bilgilerini çalmak için burada değiliz. Sana ihtiyacımız var dedik.
Your comrades at the table of true power.
Deal.
I've been working on a little project.
Küçük bir proje üstünde çalışıyorum diyor arkadaşlar. Şu ilerideki makine görüyor musun diyor.
Das Yichud knowledge.
Dead teknolojisi sayesinde çalışıyor diyor ve onu ben çok iyi biliyorum diyor.
This.
Bak bu elimde gördüğün şey var ya diyor. O kadar da bariz bir şekilde bakma diyor. Millet görecek diyor.
Control over that machine leveled the gates of this place.
Eğer bunu bununla onu çalıştırabilirim diyor arkadaşlar. Kontrol edebilirim diyor. Ama bir parça sadece şu ana ihtiyacım var diyor.
It's a power source.
Pil gibi bir parçaya ihtiyacı varmış arkadaşlar.
All its electrical systems are powered by a detonic battery.
Evet, bir pilden bahsediyor arkadaşlar. O pili bulursan diyor.
At the command building, it's in a different block.
altıncı blokta, yani geldiğimiz yerde değil diğer tarafta olduğundan bahsediyor arkadaşlar.
If you
Ama güvenlik sistemlerini eğer çökertebilirsen, kapatabilirsen diyor oraya geçeriz diyor.
systems monitoring, I believe that there, at the guards barracks, there's a control security systems.
Eğer oraya gidersen diyor, şu an o robotun gittiği yer var ya arkadaşlar, oradan bir şekilde diyor security'yi yani güvenliği kapatabileceğin bir yere ulaşırsın diyor.
Find a way control systems. Come back to
Sonra bana gel diyor.
Eleman karizma yalnız. Demek ki bu teknolojinin hepsini yapan o arkadaşlar. Demek ki teknoloji iyi kullanılmadığında işte bunlara yol açılıyor. Adamı e, daha farklı bir yerde tutabilirlermiş ama galiba onun yaptığından haberleri de olmayabilir arkadaşlar Nazilerin. E, ne yapacağız? Bu adamla bir konuşalım mı?
Hey, you, you are a big man.
Büyük bir adamsın sen diyor.
I can see you still have some strength.
Hala güç olduğunu görüyorum sende diyor.
I was a big guy like you.
Ben de senin gibiydim zamanında diyor.
I would do something about the guard they call the knife. He's inside the guard's barracks.
Knife isminde biri var içeride diyor arkadaşlar.
Likes to drag prisoners in there.
Oo, bunlara işkence eden Bıçak isminde biri varmış orada arkadaşlar.
See
Onu benim için öldürür müsün gibi bir şey söyledi arkadaşlar.
Stench in here.
Pis adam, bulacağız onu, öldüreceğiz değil mi arkadaşlar? Burada kimseye işkence etmesine izin vermeyeceğiz daha sonra. Sonra da Testere isimli başka biri çıkar aslında. <laughs> Yani bıçağı öldürsek testere çıkartırlar. Testereyi öldürsek makinalı tüfek çıkartırlar. Neyse. Şimdi piyasadan yeni bir tane Enigma kodumuzu bulduktan sonra arkadaşlar hızlıca bakıyorum. Bu bunları alsak çok mu zalim olurdu arkadaşlar? Çok mu böyle yani testereyle falan birilerini öldürseydi veya elinde o e, levye var piyasada, o levyeyi de alamadık. Levyeyle falan öldürse çok daha mı iğrenç olurdu acaba oyun diye düşünüyorum. Niye onu yapmamış diye. Ya da çok kolay. Oo, ne oluyor? Bıçak aldı bizi arkadaşlar.
In mein Haus schleichen, was?
Sen diyor benim evime girebileceğini mi zannediyorsun diyor benden habersiz. Bıçak bizi resmen arkadaşlar tokatladı. Bağlamış ve işkence edecek galiba. İşkence edecek. Göreceğiz.
Solche Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich.
Bıçaklıyor mu? Tokatlıyor mu? Tam anlayamadım arkadaşlar. Bıçakla yüzümüze mi vuruyor pis?
Da denkt man, man wüsste, wie ein Insekt denkt. Und was von ihm zu erwarten ist.
Senin gibi böceklerden ne bekleyeceğini biliyor musun diyor. Bilmezsin gidiyor herhalde. Bir tane de o bıçakla geçiriyor direkt arkadaşlar. Yani oyunun enteresan kısımlarından bir tanesi bu aslında diyor arkadaşlar. Bize bayağı pis bir şey söyledi şu anda. Ee,
Einzelne Kakerlake zertreten.
seni diyor bir Kara Fatma gibi ezeceğim diyor şu anda. Ne yapıyor? Oo, bıçakladı ve bıraktı bıçağı içimiz, karnımızda bıraktı arkadaşlar. Yalnız ölmedik. Buralar biraz enteresan olmuş açıkçası. Yani bu bıçak karnımıza girecek. Neredeyiz? Bıçağı alıyorum. Oo, fırına. Yakıyorlar arkadaşlar. Yakıyorlar, çok kötü. Kaç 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 Blasko. <laughs> Çıkıyorum hemen arkadaşlar oradan.
Keep breathing, old man.
Bir dakika, önce köpeği mi götürmemiz lazımdı arkadaşlar? Aman. Attık bıçağı. Nereye gitti o bıçak? He, çarpmış bir şekilde. Enteresan. Bir, bir defa ısırdı gerçi bizi ama. Başka biri var mı? Şurada da biri var. Tamam, onu da alacağız.
Oo, direkt aldık. Direkt aldık boyundan. Piyasaya bakıyorum arkadaşlar. Piyasaya bakmadan geçmeyin o oynuyor, oynuyorsanız. Her zaman bir şey bırakabiliyorlar köşelerde. Özellikle o Enigma kodları alım, alınması gerekiyor. O Enigma kodlarıyla sanırsam yeni bir bölüm açıyorsunuz. Hepsini almışsanız. Ee, o önemli. Neyse devam edelim. Birine işkence ediyorlar. Onu kurtarmak istiyorum ama arkadaşlar nerede tam da bilemiyorum. Bunu da alacağım. Oo. O ses nereden geliyor? Neredesin abicim? Bir el salla, bir şeyler yap. Nasıl el sallasın adam değil mi arkadaşlar? Ama kim bilir ne yapıyorlar ve nerede olduğunu da çözebilmiş değilim. Yukarıdan mı geliyor, aşağıdan mı geliyor? Bir dakika, biz zaten buradan gelmedik mi? Buradan geldik. Buradan gitmeyeceğiz o zaman. Başka bir yerden gideceğiz arkadaşlar. O sesin nereden geldiğini de çözebilmiş değilim. Ha, şuradan gideceğiz. Tamam. He, anlaşıldı. Diri diri yananların sesi bu arkadaşlar. Onlardan bazıları ölmemiş galiba. Pis adamları görüyor musunuz? Çok kötü. Çok kötü. Neyse. Bak ses buradan geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Geçerken geliyor. Çok kötü. Oo, üç tane birden. üç tane birden arkadaşlar. Sırt. Ama ben ne yapayım arkadaşlar? Burada yavaş yavaş size veda edeyim mi? Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Buradan kaldığımız yerden hızla devam edeceğiz.